Osteoporoz sadece ileri yaşlarda kadınları etkileyen kaçınılmaz bir yaşlılık hastalığı değildir. Osteoporoz kırklı yaşlarda bile görülmeye başlanabilir. Daha az ve daha geç görülmekle birlikte erkeklerde de ortaya çıkabilir. Osteoporoz kaçınılmaz bir son değildir. Erken tanı, erken tedavi, düzenli egzersiz ve doğru beslenme ile osteoporozun önüne geçmek veya anlamlı derecede yavaşlatmak mümkündür. Bu videoda osteoporoz nedir? Osteoporoz için risk faktörleri nelerdir? Osteoporozdan korunmak için neler yapmalıyız? Düzenli egzersiz neden önemli? Beslenmede nelere dikkat etmeliyiz? Sorularını cevaplıyoruz. Videonun sonunda sizin için bonus bir tavsiyem olacak. Osteoporoz nedir? Kemik erimesi olarak da bilinen osteoporoz, kemik mineral yoğunluğunun azalması sonucu kemiklerin zayıflayarak kırılgan hale gelmesidir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre osteoporoz en önemli on hastalık arasında yer alıyor ve giderek daha fazla önem kazanıyor. Osteoporoz uzun süre belirti vermeden sinsice ilerler. Çoğu zaman düşük enerjili travmalarla oluşan frajilite kırıkları ile ortaya çıkar. Frajilite kırığı normalde sağlıklı bir kemikte kırık oluşturmayacak güçte bir travma ile veya kendiliğinden vücut ağırlığı ile oluşan kırıklardır. Bu kırıklar oluştuğunda tanı için geç kalınmış demektir. Böyle bir kırık sonrası veya normal taramalarda kemik yoğunluğu ölçümü ile T skoru eksi iki virgül beşin altında bulunursa osteoporoz tanısı konur. T skorunun eksi bir ile eksi iki virgül beş arasında olması osteopeni anlamına gelir. Osteopeni, osteoporozun ön aşamasıdır ve kemiklerin zayıflamaya başladığı anlamına gelir. Osteoporoza bağlı kırıklar omurga ve kalçada sık görülür. Osteoporoza bağlı kalça kırığı sonrası iki yıl içerisinde mortalite oranı yüzde yirmi beştir. Hayatta kalanların yüzde ellisi ise bağımsız yaşama kabiliyetlerini kaybederler. Osteoporoz için risk faktörleri: aile öyküsü, kortikosteroid kullanımı, uzun süreli mide koruyucu kullanımı, erken menopoz, tip iki diyabet, hareketsiz yaşam tarzı, iyi planlanmamış vegan beslenme, yetersiz beslenme, uzun süreli antidepresan kullanımı. Bu risk faktörlerinden bir veya daha fazlasına sahipseniz kırklı yaşlardan itibaren düzenli olarak kemik yoğunluğu ölçümü yaptırmalısınız. Osteoporozdan korunmak için neler yapılmalı? Osteoporozdan korunmak için düzenli egzersiz büyük öneme sahiptir. Özellikle kuvveti arttırmaya yönelik egzersizler kemik yoğunluğunu olumlu etkiler. Diğer bir faktör dengeli beslenme. Mikro ve makro besinleri yeterli miktarda aldığınızdan emin olun. Yeterli uyku. İleri yaşta kemik yoğunluğunu olumsuz etkileyen, buna karşın üzerinde fazla durulmayan bir konu yetersiz uykudur. Günlük yedi ila sekiz saat kaliteli uykuya ihtiyacınız var.
Sigara ve aşırı alkol tüketimi osteoporozun daha erken yaşlarda ortaya çıkmasına ve daha hızlı ilerlemesine yol açar. Yapılan çalışmalar sigara ve aşırı alkol tüketiminin kadınlar üzerindeki olumsuz etkilerinin erkeklere oranla daha belirgin olduğunu gösteriyor. Düzenli egzersiz neden önemli? Kemiklerimiz ölü hücre grupları değildir, canlı dokulardır. Kemik dokusunda büyüme ve hücre artışı için en önemli uyaran kemiğe olan yüklenmelerdir. Uzaya çıkan astronotlarda yerçekimsiz ortamda bir ay içinde görülen kemik yoğunluğu kaybı ileri yaşta bir insanda bir yılda görülen kayba yakındır. Çeşitli kuvvet egzersizleri ve yürüyüş kemik yoğunluğunun korunması için çok önemlidir. Yaşımız ilerledikçe aynı zamanda eklem dejenerasyonuna bağlı sorunlar da yaşamaya başlarız. Bu nedenle yapılan egzersizler kemiklere sağlıklı yüklenmeyi sağlarken eklemlere zarar vermemeli. Bu nedenle egzersiz programınızı oluştururken bir fizyoterapistten yardım almak sizin için daha güvenli olabilir. Beslenmede nelere dikkat etmeliyiz? Yeterli kalsiyum ve D vitamini almak osteoporozdan korunmak için birinci şarttır. Kalsiyum ve D vitaminini normal beslenme ile yeterli miktarda almak çok zor olduğu için besin takviyesi olarak almak yararlı olabilir. Kefir, yoğurt ve peynir gibi süt ürünleri sütün kendisine göre daha yararlıdır. Osteoporozdan korunabilmek için sağlıklı yağlara ve kaliteli proteinlere de ihtiyacınız var. Vücut kas kütlenizi korumadan kemik yoğunluğunuzu koruyabilmek pek mümkün değil. Vegan veya vejetaryen beslenmeyi tercih ediyorsanız protein ve sağlıklı yağ alımınızı iyi planlamalısınız. Bonus tavsiye. Son yıllarda bazı çalışmalar kuru erik tüketiminin kemik metabolizması üzerine olumlu etkileri olduğunu gösteriyor. Kuru eriğin bu etkilerinin içeriğindeki yüksek miktardaki K vitamininin yanı sıra lif, bor, bakır ve polifenoller aracılığıyla ortaya çıktığı düşünülüyor. Diğer beslenme tavsiyelerinin yanında kuru erik tüketmek size ek bir fayda sağlayabilir. Bu videodaki risk faktörlerini aklınızdan çıkarmayın. Bir ya da daha fazla risk faktörüne sahipseniz ileri yaşları beklemeden kemik yoğunluğu ölçümü yaptırmaya başlayın. Düzenli egzersizi hayatınızın bir parçası haline getirin. Dengeli beslenmeye dikkat edin. Sigara ve aşırı alkol tüketiminden kaçının.